Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize hayırlı haftalar diliyorum. Umarım güzel bir hafta başlangıcı olmuş olur. Hepimiz için sağlıklı, mutlu, huzurlu bir hafta olmuş olur. Bugün sizlere 29 Ağustos Pazartesi gününden 4 tane karşılaşmayı aktaracağım değerli dostlar. Aynı zamanda da bir tane de skor sorumuz olmuş olacak. Az maçlar var ama benim kanaatimce, benim gözümde güzel maçlar var. Onu söyleyeyim. Yani bu 4 maçı seçtim sizlere onun için. İki tanesi Süper Lig'den olmak üzere, bir tanesi İtalya Serie B'den, bir tanesi de Portekiz Ligi'nden değerli dostlar. Skor sorumuz da yine aynı zamanda İspanya La Liga Ligi'nden olmuş olacak. Onu da sormuş olacağım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen değerli dostlar. Bunlar bizim için önemli ve güzel şeyler. Daha da motive etmiş oluyor bizi. Bir de şunu hatırlatmak isterim. Hemen açıklama kısmında Telegram grup linkimiz bulunmakta. Veyahut da Telegram'a girdiğiniz zaman İddaa Fakültesi yazarsanız 4000 kişiye yakın bir grubumuz var. Orada da sizlere maçlar ve kuponlar paylaşıyoruz. Özellikle de bugün pazartesi gününden bahsediyorum. Oradan paylaşacağız maçlarımızı ve kuponlarımızı. Ama şöyle bir tek bir isteğimiz var sizlerden. Lütfen şu beğenileri sayılarını yüksek tutalım. Yani bir 400'leri 500'leri görelim. Sizler için burada bir şeyler yapıyoruz. Emek harcıyoruz. Lütfen onları da yukarıya taşırsak bizleri daha motive etmiş olursunuz. Daha mutlu etmiş olursunuz. Onu söyleyelim değerli dostlar. <clears throat> Hemen açıklama kısmındaki linke tıklayıp Telegram grubumuza gelmeyi unutmayın. Onu belirteyim tekrardan. Yorumlar kısmında sabitlenmiş kısımda, yorumlara girdiğiniz zaman sabitlenmiş kısımda WhatsApp linkim bulunmakta. Yani bu ne demek oluyor? WhatsApp'tan benimle iletişim kurabilirsiniz. Ama WhatsApp'tan niçin benimle iletişim kurmak istiyorsunuz ki? Bunun şeyi de şu, yani yeni izleyen arkadaşlarımız için söylüyorum. WhatsApp grubumuzla ilgili bilgi almak isterseniz WhatsApp'tan birebir benimle iletişim kurabilirsiniz. Onun dışında sorularınız olursa yorumlar kısmından veyahut da İddaa Fakültesi diye yazdığınız zaman Instagram'dan her zaman bizlere sorularınızı yöneltebilirsiniz. Onu belirteyim değerli dostlar. Güzel bir hafta sonu geçirmiştik. Umarım pazartesi gününde yine aynı şekilde geçirmiş oluruz. Hemen şuradan sabah sabah mesajlarımıza bakalım. Duman 1283 günaydın kardeşim, hayırlı günler demiş. Hayırlı günler, çok teşekkür ediyorum. İlker Koç günaydın, hayırlı pazarlar demiş. Pazar gününden çekiyoruz videomuzu biliyorsunuz, pazartesi videosunu. Günaydın, hayırlı pazarlar, hayırlı hafta sonları, hayırlı haftalar diliyorum herkese. Serdar Kara abimize de günaydın diliyorum. Günaydın diyoruz. Ondan sonrasında da hemen günün skor sorusuyla başlıyoruz. Cadiz kendi evinde Atletik Bilbao'yu ağırlıyor. İkisi de sevdiğim takım benim ama sormak istedim. Bakın ben bir maçın skorunu soruyorsam onu öyle yani seçtiğim için değildir. O maçın işin içinden çıkamamışımdır. O maçta bir bitlerini sezmişimdir. O yüzden soruyorumdur. Genelde de bilemiyorlar <laughs> zaten benim sorduğum maçların skorunu. Bunun sebebi de şu. Mesela bir önceki skor sorduğum maç Alanya ile İstanbul maçı. İstanbul 1-0 kazandı. Burada skorunu sordum sizlere. Maça kesinlikle dokunmadım.
Maça kesinlikle dokunmadım. Skorunu sordum sizlere. Aynı zamanda da WhatsApp grubumuza da deplasman 0-5 gol üstünü verdik. Free kick'ten yapıştırdı, aldı çıktı 3 puanı. Bize de parayı kazandırdı. Size de burada tahmin vermeyerek kazandırmış olduk aslında. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Bugünkü günün skor sorusu da Cadiz'de Atletik Bilbao karşılaşması. Hem yeni başladığı için biraz beni zorladı İspanya La Liga. O yüzden almadım bunu. Size sadece skor olarak sormak istedim. Bununla skor tahminini yorumlar kısmına yazarsanız bilen bir kişi Telegram VIP grubumuza alıyoruz. Onu belirtmiş olayım değerli dostlar. Sinan Tüysüz demiş ki başarılar dilerim başkanım demiş. Teşekkür ederim. Mesela Sinan Tüysüz geçen gün Lazio ile Inter maçın skorunu sormuştum. 3-1 bitti. Sinan Tüysüz 2-1 yazmıştı. Bilemedi. Yani bir gol daha olmasaydı Sinan Tüysüz'ün skor tahmini geliyordu. Bu şekilde değerli dostlar. Hemen ilk maçımızla başlayalım. Konyaspor kendi evinde Fenerbahçe'yi ağırlıyor. Şimdi Konyaspor kanadından gidelim önce. Sonrasında Fenerbahçe'yi konuşuruz. Değerli dostlar, Konyaspor'a baktığımız zaman zaten zemini kötüydü. Hani Konyaspor'un zemini kötü ve bu maçta Eskişehir stadında oynanacak biliyorsunuz. Orada oynanmış olacak. Yakın zaten birbirine. Hani taraftar anlamında da öyle çok bir yokluk çekeceğini düşünmüyorum Konyaspor'un. Burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi Konyaspor kanadından baktığımızda Avrupa'dan elendi. Biliyorsunuz konferans liginden biz eleyeceğini düşünmüştük. Vaduz gitti, Rapid Wien'i de eledi. Yani enteresan bir şey çıktı Vaduz'dan. Konya'ya biraz orada çok acımasız davrandığımızı düşünüyorum. Bu da Vaduz'un şansıymış. Adamlar koordine olup geldiler. Hem Rapid'e hem de şeye elediler. Konya'yı elediler. Şimdi burada şöyle bir şey söyleyeceğim değerli dostlar. Konyaspor kompakt bir oyun oynamaya çalışıyor. Geçtiğimiz haftasında da bunu gördük aslında. İstanbul karşısında 4 tane gol attılar. Hani bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Oyun kurgusunu güzel ayarlıyorlar. Konyaspor zaten ilerleyen haftalar daha da açılacaktır. Geçtiğimiz sene ligin başlarında açılıp sonrasına sönmüştü. Bu sene tam tersi olacaktır. Ligin başlarında biraz sıkıntılı başladılar biliyorsunuz. İlk iki hafta hiç gol atamadılar. Gol de yemediler aslında. 0-0 berabere bitti. Devamında ise 4 tane attılar İstanbul'a. Şimdi karşılarında çok güçlü bir rakip var. Fenerbahçe gibi bir rakip var. Benim şampiyonluk adayım bir Galatasaraylı olarak. Büyük ihtimalle bütün Türkiye'nin şampiyonluk adayı olabilir. Yani böyle genele vurduğumuz anlamda diyorum. Yani genele vurduğumuz zaman. Ama Konyaspor her zaman nerede oynarsan oyna Konya'yla. İçeride dışarıda her zaman zor rakiptir. Kazanırsın kazanamazsın bilmiyorum. Ben burada tarafa gitmeyeceğim zaten. Birazdan tercihimi açıkladığımda göreceksiniz. Şimdi Konyaspor'un önemli oyuncuları var. Hücum hattında da özellikle önemli oyuncular var. Defansta problemler var. İstanbul'da geçtiğimiz hafta pozisyonlar yakaladı ama gole çeviremedi. Şimdi burada onu aldık zaten. Hani defanstaki problemimizi aldık koyduk cebe. Konyaspor'un. Gol kısmına buradan girmeyeceğim. Hani Konyaspor golü nasıl atacak kısmına buradan girmeyeceğim. Onu Fenerbahçe'den konuşalım. Şimdi gelelim Fenerbahçe'ye. Şimdi Fenerbahçe'de ne var? Ön tarafta. Ben 2 de yesem 4 atayım ya da 4 atıyorsam da 6 atayım. Ya sürekli gol atayım, sürekli gol atayım diye oynuyorlar bunu. Hücumcuları hani böyle Fenerbahçelilerin genelde ağzına pelesenk olmuş. Forvete ihtiyacımız yok. Forvete ihtiyacımız var demelerine rağmen Fenerbahçe Her maç 3-4 tane gol atan bir takım haline geldi. Şimdi baktığımız zaman şöyle bir durum var Fenerbahçe'de. Ön tarafı çok iyi. Güzel. Gol atamayacağı takım bence diyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Çok azdır. Avrupa futbolunda da hani böyle çok azdır. Böyle taplardaki takımlardan bazılarıdır o da. Bazılarıdır diyorum. Fenerbahçe'nin gol atamayacağı takım şu anki durumuna baktığımız zaman. Çünkü oynuyorlar. Yani istek var, arzu var ve çabalıyorlar bunun için. Fenerbahçe golünü yazdık. Konya'nın defansının hatasını cebimize koyduk. Fenerbahçe'nin golünü yazdık. Fenerbahçe'ye de bakınca değerli dostlar, defans hattına bakınca gerçekten büyük eksikler var. Yani bu şekilde şampiyonluğa gidilir mi? Şöyle gidilmez. Şampiyonluk adayım ama büyük ihtimalle orayı kapatacaklardır zaten. Şu şekilde gidilmez. Fenerbahçe defans hattını korumazsa, yani sağlamlaştırmazsa iki gün sonra X bir oyuncusunun morali bozuk. Yani ön tarafta bir karmaşa oldu ya da karşısına çok büyük kapanan bir takım gelmiş oldu. Kontradan yedin golü. İşte onu kapatmazsa Fenerbahçe sıkıntı yaşayacaktır. Şu anda bu hatayı cebimize koyduğumuz için, Fenerbahçe'nin o defanstaki bıraktığı boşlukları cebimize koyduğumuz için bu maça karşı gol var idealdir diye söylüyorum sizlere. Ama şeye baktığımız zaman hani böyle yüksek oran isterseniz zaten karşı gol varın oranı 1.41'di değerli dostlar. Yüksek oran isterseniz değerli dostlar, ben deplasman 2.5 gol üstünün 3.30 orandan değerlendirilebileceğini düşünüyorum. İdeal tercihim karşılıklı gol var. 1.41 orandan onu kuponlarınıza yazabilirsiniz. Fenerbahçe'nin minimum 3 gol atacağını düşünüyorum. Bunun da oranı 3.30'du. Hani bu da sürpriz tercihimiz olmuş olsun. Böyle riskli olarak söyleyelim bunu da. İdeal tercihimizin yanında Konyaspor Fenerbahçe maçını bu şekilde geçiyoruz. Mesajlara bir bakalım. Hemen şuradan mesajlara bir bakalım. Allah razı olsun. 30 binin üstünde bilet satılmış. Evet. Bir Eskişehirli olarak taraftar Konya'ya destek sağlar. Evet, sağlayacaktır. Zaten onların arasındaki ilişkiyi biliyoruz biz. O yüzden güzel bir maç olacaktır. Onu da söyleyeyim. Eskişehir Stadı da çok harikadır bu arada. Ben gittim, oraya da gittim. Aynı zamanda da çok güzel zemin de var. Çok güzel atmosferi de var. Öyle söyleyelim. Güzel bir maç olacaktır. 19.15'te başlıyor. Çok nem yok. Hani böyle oradaki, buradaki İstanbul'daki gibi falan filan hava şartları öyle karartacak bir seviyede değil. Güzel, serinlik, tam futbol akşamı olmuş olacak diye düşünüyorum. Şimdi gelelim Eskişehir'den, yani Konya Fenerbahçe maçından Beşiktaş'ta Sivasspor maçına değerli dostlar. Şimdi burada şöyle bir şey söyleyeceğiz. Sivasspor'u konuşalım önce. Sonrasında bir Beşiktaş'a geçelim. Şimdi Sivasspor'a baktığımız zaman Avrupa'dan elendi. Konferans ligine düştü biliyorsunuz. Bakalım orada neler yapabilecekler. Şimdi Sivasspor'da aslında hoşuma gitmeyen iki şey vardı biliyorsunuz. Bir tanesi taraftar sahayı doldurmuyor. Bir tanesi de sevgili hocaları Rıza Çalımbay. Ben sevmiyorum adamı. Saygı duymak ayrı bir şey. Saygı duyuyorum. Elbette saygı duyuyorum. Yani adam onca başarı yakalamış.
Biliyorsunuz şey almış, Ziraat Türkiye Kupası'nı almış. Yani bunları öyle sahaya git oynat diyerek almadı bu adam. Benim yapıma uymadığı için sevmiyorum adamı. Ya da bazen konuşma stili beni itiyor yani itici geliyor bana. Şimdi Rıza Çalımbay'ın bence bu takımı bırakması lazım. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani Sivasspor'un başından gitmesi lazım. Ya da Sivasspor'un Rıza Çalımbay'ı bırakması lazım. Çünkü neden? Bunu Alanya maçında da gördük. Ligdeki Alanya maçında. Ya babacığım 3 puanlı sistemdeyiz. 1 puanlı sistemde değiliz biz. Hani 1 puanlı sistem yok. 3 puanlı bir sistem var. Tamam Leke James falan o golü kaçırdı eyvallah. Ama yani o zamana kadar da sen hiçbir şey yapmadın ya. Bir tane gol attın geçtin arkaya. Sürekli kontra kovalıyorsun. 1-0 nedir abi? Alanya zaten sana bir sürü boşluk veriyor. Bunu değerlendir git at 2'yi. Bak bakayım sen 2 at bakayım Alanya ondan sonra sana daha ne kadar ne verecek? Ne kadar boşluk verecek? Yani İstanbulspor'un deplasmanda Alanya'yı yenmesi, gerçi Alanya'yı o maçta enteresan bir garip bir şekilde tutuyorum da cumartesi günden bahsediyorum. Hani çünkü Alanya'da farklı şeyler vardı o gün. Ama yani olmaz ki bu. Koskoca Sivasspor Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanmış. Avrupa maçı oynayacak. Ya orada da aynısını yaptın. Avrupa maçında da aynısını yaptın. Hani ikinci rövanş maçında. Senin yapman gereken şeyi adamlar yaptı. Bilmiyorum. Bana göre Sivasspor'un oyun kurgusu tamamıyla yanlış. Gerçekten tamamıyla yanlış. 3 tane ön taraftaki oyuncuyla oynamaya çalışıyorlar. O orta sahadaki kanatlarla beraber onlarla oynamaya çalışıyorlar. Böyle bir şey yok. Yani bana göre yanlış, onu söyleyeyim. Şimdi bu maça gelince bu maç özelinde Sivasspor ne yapacak? Her zamanki Rıza Çalımbay. Biraz oynamaya çalıştıracak takımın. Bakın söylüyorum. Önemli pozisyonlar bulacaktır. İstanbul takımlarına karşı deplasmanda özellikle Sivasspor daha farklı oynar. Böyle bir kimliği var çünkü Sivasspor. Ama yok, o kalite yok yani. Mesela geçtiğimiz seneki, ondan önceki seneki kalite yok. Maçtan sonra büyük ihtimalle şu sözleri kullanacaktır. Transfer eksikliği, işte ön tarafta eksiklik var, forvet oyuncular, yani ayak eksikliği falan, kalite eksikliğinden bahsedecektir diye düşünüyorum. Beşiktaş kanalına geçelim şimdi. Beşiktaş tarafına geçelim. Bence Beşiktaş'ta her şey çok güzel gidiyor. Transferler de çok güzel gidiyor. Dele Alli'yi aldılar her ne kadar kıskansam da. Ama güzel bir transfer olacak. Yani şöyle düşünüyorum. Bir nevi biraz sıkıntılı, gereksizmiş. Mesela Adana Demirspor'da Balotelli patladı biliyorsunuz. Yani patladı derken oyunculuk anlamında sahadaki şeyinin değil. Adam kafada problemli zaten. Oradan gitti, ayar kaçtı. Montella ile kavga ediyor. Şimdi o adam daha Adana Demirspor'a şu kadar zerre bir şey veremez. Balotelli'yi tanıyoruz, hepimiz tanıyoruz. Yani Balotelli'yi Adana Demirspor'da tanımadık. Yani Galatasaray gelmesini ister miyim? Bu sene gelsin, seneye onu da göndeririz. İsterim bir yıl. Ama şimdi Dele Alli transferine de bakınca umarım güzel, keyifli olmuş olur. Genç. Bence Süper Lig'in böyle hani o psikolojik tarafını bırakıp en güzel, en iyi yapılmış transferlerinin başında geliyor diye düşünüyorum bu sezon için. Mertens de Mertens'in önüne geçti bana göre.
Beşiktaş kanalına baktığımız zaman oynuyor, oynamayı seven, ısıran, sürekli atak yapayım, sürekli hücum yapayım. Valerien Ismael'in tam yanlışlarına rağmen diyorum. Bakın Valerien Ismael'in yanlışlarına rağmen. Bu adam da medyaya göre kendisini yönettiriyor. Yani takımını yönetiyor diye düşünüyorum. Çünkü yani yaptığı yanlışları görüyor aslında. Hani ya bu babam yanlış diyorsun adama. Adam onu düzeltip gel, öyle geliyor. Onu söyleyelim. Üçlü defanstan dörtlü defansa geçişi, oyuncu değişiklikleri konusunda yani boyut alıyor şeye çıkartıp, Ghezzal'ı çıkartıp falan. <clears throat> Şimdi burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Beşiktaş kazanır bu maç. 1.37 oranı var. Tamam, bu kolayı zaten. Hani Beşiktaş'ın büyük ihtimalle kazanacağını biliyorum. Bunu ideal tercih olarak vereceğim. Neden yanına 1 ve 1.5 üstü yazmadığımı söyleyeceğim şimdi. Normalde hani daha farklı bir skor vereceğim çünkü. Sivasspor'un yani bu maçta onu başarabilmesi, Rıza Çalımbay'ın istediği sistemi başarabilmesini düşündüğüm için. Çünkü zorlayacaktır. Yani sürekli kapanacaktır. Sürekli çirkin oyun oynatmaya çalışacaktır Beşiktaş'ı. Ama Beşiktaş bu maçı kazanır. Mesela 1.37'den bunu kuponlarınıza değerlendirebilirsiniz. Ya da rolling yapıyorsanız artık işte kendi rollinginiz varsa rolling maçlarınıza koyabilirsiniz. Ben Beşiktaş'ın bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Şimdi hani bu maçın riskli tercihine geçelim. Öyle yüksek oranlı tercihine geçelim. Maç geneli 1 ve 3.5 üstü. 2.98 oranı var. Yani 3 oranı var. Maç geneli 1 ve 3.5 üstü diye. Hani makas açılırsa Beşiktaş da çünkü arkada boşluklar veriyor ya. Hani o boşlukları değerlendirip geçtiğimiz hafta Karagümrük maçının bir nevi aynısı olursa diye düşünüyorum. Tamam, Sivas Karagümrük kadar açık vermeyecektir ama hani oynamak isterse Sivas, çünkü yorgun da bir Sivas var. Veyahut da Beşiktaş bu Sivas, yani kötü Sivas'ı değerlendirip 3-4 tane atarsa alabilirsiniz. Ama maç geneli 1 ve 3.5 üstünün oranı 3'tü değerli dostlar. Hani bunu da bu şekilde kuponlarınıza değerlendirmek isterseniz misli sistem veya normal riskli kuponlarınıza koyabilirsiniz. Misli için önermedim bunu, onu söyleyeyim değerli dostlar. İshak kardeşim elbette sorabiliyorsun. Ben anlatırken sen sorunu sor, sonrasında geçeriz. Şimdi Beşiktaş maçında bu şekilde geçtik değerli dostlar. Gelelim Como ile Brescia. İtalya Serie B'den bir tane maçım var demiştim ya sizlere. Şimdi bu maçı fazla anlatmaya gerek yok. Çünkü şöyle, ne yalan söyleyeyim, hani oturup da 90 dakika maçlarını izlemiyorum bu takımların. Ama takip ettiğimiz cebimizdeki olan maçlardan, takımlardan bazıları bunlar. Özellikle de Como, onu söyleyeyim. Como'nun böyle bir koruyucu yapısı var. Yani özellikle yani bir hani Rıza Çalımbay kafasında diyeyim, öyle söyleyeyim. Ama bunlar yapıyorlar, başarıyorlar bunu değerli dostlar, onu söyleyeyim. Geçtiğimiz hafta Pisa ile 2-2 berabere kalmışlardı. Ondan önceki haftada Cagliari ile kendi evlerinde berabere kalmışlardı. Aslında zor rakiplerle başlamışlardı, onu söyleyeyim lige. Hatta 90 artılarda falan bir gol yemişti. İlk hafta öyle beraberlikle çıktılar sahadan. Como'nun golünü yazıyoruz burada. Kendi evinde oynuyor. Como'nun golünü yazıyoruz Brescia'ya karşı. Brescia da bizi üzmeyecek. Brescia da çünkü atar. Aslında lige başlarken güzel başladılar ama sonrasında bir mağlubiyet. İşte Frosinone'de deplasmanda 3 tane gol yediler. Bir mağlubiyet de bitti. Aklımdaki skor 1-1 bu maç özelinde ama KG varının oranı da 1.51'di değerli dostlar. Bu maça da karşı gol var yazıyoruz. Bunu da bu şekilde değerlendiriyoruz.
Portekiz Ligi'nden Vizela kendi evinde Gil Vicente'yi ağırlıyor. Gil Vicente sevdiğim rakiplerden bir tanesidir. Tamam Avrupa'dan elendiler evet. Ama Avrupa'daki rakibi de kolay bir rakip değildi. Yani AZ Alkmaar'dı. Hatta kuponumuzda vardı. WhatsApp kuponumuzda ilk maçında. Oradan da kazandırdı bizi. Hem Gil Vicente kazandırmış oldu hem de AZ Alkmaar son dakikalarına doğru sıktı oyunu ama sonrasında gol mali açıldılar yani gol yeme anlamında onu söyleyelim. Şimdi burada oyun hızlı başlayacaktır. Büyük ihtimalle 2.5 üste kadar gider bu maç. 2.5 üste kadar gider ama ben 3-0 yazmadığım için maça hani maçın 3-0 değil de 1-1'ini daha çok göz önünde bulundurduğum için söylüyorum. Hani karşılıklı gol vardan 2.5 üste gideceğini düşünüyorum. Bunun da oranı güzel bir oranı var değerli dostlar. 1.65'ten Vizela Gil Vicente maçına karşılıklı gol var diyeceğiz. Bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Hemen bir kardeşimiz soru soracaktı. <clears throat> Kardeşim Monaco maçını sormuşum. Monaco maçı pazar günüydü yanlış hatırlamıyorsam. Bunun tercihini bir önceki videomuzda vermişizdir muhtemelen. Oradan bakabilirsin canım kardeşim. Bu pazartesi videosu olduğu için öyle söyleyeyim. Değerli dostlar, sizlere 29 Ağustos pazartesi gününün maç tahminlerinde bulunduk. Analizlerini anlattık. İki tane maçı doya doya anlattık. Bir tane maçımızda skorunu sorduk. Cadiz Atletik Bilbao maçını yorumlar kısmına yazmayı unutmayın dedik. Açıklama kısmındaki Telegram grubumuza gelirseniz oradan maçlar paylaşacağız, kuponlar paylaşacağız. Onu unutmayın değerli dostlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizim için değerli ve önemli olan şeyler. Yorumlar kısmında sabitlenmiş kısımda benim WhatsApp linkim bulunmakta. WhatsApp grubu ile ilgili bilgi almak isterseniz oradan aramıza katılabilirsiniz. Bana sorular sorabilirsiniz değerli dostlar. Sizleri seviyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.